Gecenin bu saatinde kim geldi ya?
Okan, elimde manyak mallar var. Şunlara bakar mısın?
Bombardiro crocodilo.
Çabuk izlemen lazım.
Ama burada 18 yaş ve üzeri diyor. Ben daha çocuğum.
Bunu dert etmene gerek yok Okan. Bak her yaşa göre var elimizde. 3 var, 7 var, 12 var, 18 var. Sen dayanabilir misin bunlara?
O zaman bu filmleri senden satın alıyorum ve bu filmleri gece 3'te izliyorum. Arkadaşlar şu anda elimde tüm Bombardino Crocodilo filmleri var ve bu filmleri gece 3'te izliyoruz. Alt taraftan videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu da mutlaka sonuna kadar izleyin. Bunları yapmazsanız Bombardino Crocodilo evinize gelir. İlk filmimizde başladık. Bombardino Crocodilo Canavar Değil isimli bir animasyon ve Sprunkiler var. Ne oluyor? Sprunki'lerdeki Black Bombardino Crocodilo'yu ele geçirmiş. Oo, tüm Sprunki'lere saldırıyor. İnanılmaz bir film. Bombardino Crocodilo ve Black işbirliği yapmış siyah Sprunki. Ne oluyor? O turuncu Sprunki pembeyi koruyor şu an. Umarım ona bir şey olmaz. Aa, sarı geldi. Ona sopa veriyor. Aa, tut yakala yakala atıyorum dedi. Ve Bombardino Crocodilo bombalar atıyor. Şehirlere bombalar yağdırıyor. Çok korkunç. Oo! Turuncu Sprunki füzeyi ona geri püskürttü ve Bombardino Crocodilo inanılmaz bir hasar. Aa! Sprunki'lerin üzerine düştü. Ne oluyor? Başka gece 3'te hangi filmleri izleyelim? Mutlaka yorumlara yazın çocuklar. Tüm yorumlarınızı okuyacağım. Bombardino Crocodilo ağlıyor.
We're not stupid. We're not helping you. You almost
Biz sana yardım etmeyeceğiz. Aptal değiliz. Bizi kandıramazsın diyor.
Guys, we should help Bombardino. He's hurt. Don't worry, I'll handle it.
Venda ona yardım etmemiz gerekiyor diyor.
Be careful.
Everything's gonna be fine. He'll feel better soon.
Dikkatli ol dedim ve Venda hayır yara bandını yanlış yere yapıştırdı ve Bombardino Crocodilo Venda'ya zarar verdi istemeden.
I just need to put this right here.
Bu animasyonda Bombardino Crocodilo'nun kötü biri olmadığı söyleniyor.
Liar! You did it on purpose.
Bu şekilde izliyoruz yani.
Treacherous monster! Stay away from me!
Aa, Venda Bombardino Crocodilo'ya kızdı ama Bombardino Crocodilo istemeden ona zarar vermişti. Bu çok üzücü. Her like Bombardino Crocodilo'ya üzüldüğünüzü belli eder. Aa, ona zarar veriyorlar.
I don't ever want to see your face again, Bombardino!
Ama bu animasyonda Bombardino Crocodilo'yu siyah Sprunki kötü yapmıştı.
Hey, Bucket
Aa, kahverengi geldi ve üzerine takılıp düştü. Bana yardım et diyor.
Oh, hey, your plane crashed.
Kahverengi korktu. Aa, oyuncak uçak verdi ona.
Crashed too.
Ben de kaza yaptım diyor.
Giving it back? Thanks.
All right, I'll help you. I know what to do.
Aa, sana yardım edeceğim dedi kahverengi ve sağlık kiti çıkardı, ona yardım
Oh, finally someone kind. <laughs>
Care of you. Thank you so much.
edecek.
I'm feeling a lot better.
Diğer Sprukiler de birbirlerini iyileştiriyorlar.
Thanks, Mr. Tree.
Bakın Bay Ağaç da orada.
Remember.
Ne oluyor?
Look, friends, I'm fine.
Oo!
<laughs> Who wants to go next?
Kahverengi Bombardino Crocodilo'yu iyileştirdi ve
Come on.
Get away from that monster!
onunla arkadaş oldu.
He'll launch missiles at you!
He's not a monster, he's my friend.
Aa, onu kaçırıyorlar.
Bombardino!
Çünkü onlar Bombardino Crocodilo'yu kötü biri sanıyor. Aa! Siyah Spruki geldi ve tekrar onu ele geçirdi. Hayır. Şuna bakın.
Bombardino, what are you doing? Come back. Don't worry, friends.
Lütfen geri gel, biz arkadaştık dedi ama Bombardino Crocodilo artık Spruki Blake'in elinde.
Pleasure meeting
Ve tüm Spruki'leri yok etmeye çalışıyor. Oo! Bombalar bırakıyor, füzeler fırlatıyor resmen.
Bombardino!
Çok korkutucu. Hayır, ağaca saldırıyor. Oo!
Mr. Tree, no! He didn't deserve this!
Abi doğaya zarar veriyor. Bu çok kötü. Doğaya zarar veriyor şu an. Aa, kahverengiye saldırıyorlar.
Don't let him control you. Stop!
Hayır hayır hayır.
Run! That monster will kill you!
O seni öldürecek, kaç dedi. Kahverengi ben ona güveniyorum. O bana bir şey yapmaz. O benim dostum diyor. Ama hayır, Bombardino Crocodilo şu an kötü biri.
I must resist!
Aa!
Get off me, Black!
Ve sevgi kazandı.
I knew you could do it, Bombardino.
Bombardino Crocodilo kahverenginin sevgisi sayesinde normale döndü.
I always believed in you.
Çünkü bu animasyonda o bir canavar değil.
So it was you all along.
Ama gerçek hayatta bunu bilmiyorum. Aa, siyah Spruki'yi dövdüler.
Everything's gonna be okay now. Come on, buddy. Hop on my back. I'll give you a ride.
Çünkü o kötü biri. Ve kahverengiyle Bombardino Crocodilo tekrar mutlu arkadaş oldu. Harika bir animasyondu gerçekten. İşte sıradaki filmimize geçtik ve bu filmde Bombardino Crocodilo'nun hikayesini izliyoruz. Yağmurlu bir havada bir adam bankta oturuyor ve yağmur başlayınca sanırım evine doğru gidiyor. Evet, evine geldi. Ve bir uçak bileti alıyor ve tahmin edeceğiniz üzere o uçak Bombardino Crocodilo uçağı. Ve arkada bir Bombardino Crocodilo şarkısı çalıyor. Bombardino Crocodilo, Bombardino Crocodilo. <laughs> Evet, havalimanına geldi ve uçağa da bindi. Ama bu uçak normal bir uçak gibi görünüyor. Aa! Uçağa bir timsah bindiriyorlar. Uçağa çok tehlikeli bir timsah bindiriyorlar, görüyor musunuz? Üzerinde de danger, sakın yaklaşmayın diyor. Ve galiba uçakla timsah bir şekilde etkileşime girip Bombardino Crocodilo'yu oluşturacak. Çünkü bu filmde Bombardino Crocodilo'nun nasıl oluştuğunu izliyoruz. Ne oluyor? Asitler falan patlıyor. Bir şeyler oluyor şu an. Bir fabrikadan zehirli atıklar gökyüzüne gidiyor. Ve bulutlara karışıyor. Ve buradan da uçağa karışıyor. Hayır.
Bombardino Crocodilo. Bombardino Crocodilo. Uçağı zehirli gazlar sardı şu an. İnanamıyorum. Ve timsah da bundan etkileniyor. Ne oluyor lan? Oo! Zehirli gaz onu daha güçlü yaptı ve kafesinden kaçmış olabilir. Ne yapacağız çocuklar? Ne yapabiliriz ki? <laughs> Sadece izliyoruz. Uçak tahliye ediliyor. Herkes uçaktan kaçıyor şu an. Bu da bizim filmin başındaki karakterdi galiba. O da uçaktan inmiş. Aa! İşte uçak Bombardino Crocodilo'ya dönüşüyor timsahla birlikte. Oo! İnanılmaz korkutucu, şuna bakın. İşte karşınızda Bombardino Crocodilo. Artık çok tehlikeli bir canavara dönüştü. Hayır. Herkes kaçıyor oradan. Şuna bakın, ağzına bakın, dişleri ne kadar da sivri ve tehlikeli görünüyor değil mi? Oo, insanları yakalamaya çalışıyor. İnanamıyorum. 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 Askerler Bombardino Crocodilo'ya ateş ederek onu durdurmaya çalışıyor. Siz bu filmler hakkında neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın çocuklar. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Zaten bunu herkes bilir. Oho abi. İnanılmaz güçlüydü ama galiba askerler onu durdurmayı başardı. 7 yaşındakiler için gerçekten harika bir film. Oho, Bombardino Crocodilo patladı ve galiba onun işi bitti çocuklar. Sırada Bombardino Crocodilo vs Tung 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 Sahur filmi var ve bu filmde Bır Bır Patapim bile var. Bir sürü İtalyan Brainrot karakteri bu filmde olacak arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Oo, Tung Tung Sahur'u görüyor musunuz? Tung Tung Sahur dev bir boyda ve Bombardino Crocodilo'nun peşinde.
Bombardiro crocodilo.
İşte Bombardino Crocodilo. Görüyor musunuz? Ay manzarasında uçuyor ve şu an Tung Tung Sahur'u fark etti. Ona doğru gidiyor. Hayır. Tung Tung Sahur mu kazanır, Bombardino Crocodilo mu?
Bombardiro crocodilo.
Hemen yorumlara yazın. Bence Bombardino Crocodilo çok daha güçlü, çok daha tehlikeli. Oo, işte gördünüz. Tung Tung Sahur'a füze fırlattı. Daha güçlü bir Brainrot karakteri ben bilmiyorum.
Bombardiro crocodilo.
Bence en güçlü Brainrot karakteri Bombardino Crocodilo. Ağzından füzeler fırlatıyor. Bunu kim yapabilir başka? Oo! Tung Tung Sahur akrobasik hareketlerle füzelerden kurtulmayı başardı. Ama onun da özel güçleri var.
Tung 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 sahur.
Özel sopasını çağırıyor.
Bombardiro
Bakalım kim kazanacak? Tung Tung Sahur'un özel sopası Bombardino Crocodilo'nun düşmesine sebep oldu. İnanılmaz. Tung Tung Sahur bu animasyonu gerçekten çok güçlü ve Bombombini Gusini geldi.
Bombombini Gusini.
Arkasında da Bombardino Crocodilo var.
Bombardiro crocodilo.
Bu kez ikisi takım mı yoksa ikisi mi dövüşüyor?
Bombardiro crocodilo.
Bir Bombardino Crocodilo daha. Tung Tung Sahur'a karşılar.
Tung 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 sahur.
Bakalım kim kazanacak?
Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini, Bombardino Crocodilo ondan yardım istemiş olmalı.
Tung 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 sahur.
Oo! Tung Tung Sahur bu animasyonda oldukça güçlü çünkü herkesi yeniyor çocuklar. Sopasının bunda büyük bir etkisi olmalı.
Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini ateşiyle Tung Tung Sahur'u yaktı. Tung Tung Sahur zaten bir tahta. Oo, orman yangını bile başlayabilir şu an, bir şey değil mi? Bu çok kötü olabilir. Aa, Bır Bır Patapim ormanda yaralı bir şekilde yatıyor. Oo! Biliyorsunuz Bır Bır Patapim de bir ağaç ve kendini yeniliyor. Gerçek hayattaki ağaçlar gibi ayağını geri yerine koydu.
Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini ne yapıyor şu an? Kimi arıyor acaba? Yine kime zarar vereceksin Bombombini Gusini? Aa, o kim? Arkasından biri mi geliyor? Aa! Bır Bır Patapim! Bombombini Gusini'yi yakaladı. <laughs> Ondan ne istiyorsun Bır Bır Patapim? Oo! Onu yerin dibine sokmuş resmen.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino Crocodilo. Bombardino Crocodilo. Bombardino Crocodilo. Konuşmayı unuttum. Artık böyle konuşuyorum. Bombardino Crocodilo. Bombardino Crocodilo. Bombardino Crocodilo. Aa! Bombombini Gusini'nin kafasını patlattı. İnanamıyorum, bu ne? Bu animasyon gerçekten de biraz daha korkutucu görüntülere sahipmiş.
Bombardiro crocodilo.
Oo! Bombardino Crocodilo'nun işini sanırım bitirdiler. Gördünüz mü? İnanılmaz bir dövüş izledik. İşte sıradaki filmimiz ve bu kez 360 derecelik bir film izliyoruz. Aa! Bir kamyon bize çarptı. Ne oluyor? Umarım ölmemişizdir. Oo! Şehirde her yer yanıyor gibi sanki. Ha yok, arabamız. Ha! Bu Grimace Shake mi?
Tung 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 sahur.
Nereye kaybolduk? Sanki Grimace Shake. Tuk tuk sahur mu? Aa! Tuk tuk sahur burada. Kayboldu. Tuk tuk sahur oradaydı. Onu görmüş olmanız gerek. Bombardino Crocodilo nerede? Onu görmek için gökyüzüne bakmamız gerek. Ve bu filmden sonra da gerçek hayatta gökyüzüne bakmamız gerekebilir. Çünkü Bombardino Crocodilo gerçek hayatta evime gelebilir. Ne oluyor? Oo! İşte Bombardino Crocodilo.
Lan! Bu araba nereden geldi?
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Bombardino Crocodilo. Nerede şu an Bombardino Crocodilo? Bu arabayı kim vurdu buraya? Ağaç yanıyor. Bu çok kötü. Bombardino Crocodilo nerede? Bu gerçekten özel bir film ve görüyorsunuz 360 derece. Burada tuk tuk sahurlar var.
Tung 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 sahur.
Tipe bak ya. Çok itici bir tipi yok mu arkadaşlar? Gerçekten çok itici bir tipi var. Ne oluyor? Aa! Trenle alakalı lan. Şehrin göbeğinden bir tren geçti. Bu da ne böyle? Evleri deldi geçti resmen. Biz şu an Bombardino Crocodilo'dan saklanmaya, kaçmaya çalışıyoruz. Aa! Hayır! Aa!
Bombardiro Crocodilo.
Bombardino Crocodilo bize çarptı, gördünüz mü?
Un fottuto alligatore volante che...
Ha! Sabah oldu, sabah oldu, tamam. Sabah oldu. Bu ne? Burada biri dans ediyor. Bu da kim? Onun kim olduğunu bilmiyorum. Ha! Bombardino Crocodilo şehre inmiş.
Bombardiro Crocodilo.
Bu eve girsek iyi olur, bu eve girsek iyi olur. Çünkü Bombardino Crocodilo bakın orada bizi bekliyor. Şehre park etmiş yolun ortasına. Park yeri mi kalmadı, yolun ortasına park ediyor bu ya. Git havalimanına ya. Sabiha Gökçen havalimanına gitsene. Ha, bir eve girdik, bir ev. Kapı çık. Ha! Tung tung sahur bir hediye getirmiş. Hediyeyi aç. Niye bundan bip bip sesler? Ne oluyor lan? Ha! Tung tung sahur bize tuzak kurmuş. Bombardino Crocodilo ile işbirliği yapmış olur. Biz de ona bir tekmeyle cevap verdik. <laughs> Tralala tralala mı?
Trallallero, trallallà, porco Dio, porco Allah.
Lan ne oluyor? Bombardino Crocodilo gidiyor. Nereye gidiyor? Siki bir tuvalet miydi o? Lan hayır, tekrar geliyor. Aa, Bombardino Crocodilo tekrar geldi. Ve sanırım öleceğiz. OSFC ailesi, duydunuz mu? Şu an dışarıdan deli gibi sesler geliyor. Bu Bombardino Crocodilo olabilir ve şu an şehri bombalıyor olabilir. Gel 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 kanka. Bir dakika. Oh, balkonun camı ve kapısı açık kalmış. Gel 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 kanka. Bir dakika bir dakika. Gel gel gel. Yaklaş. Şu anda dışarıda Bombardino Crocodilo var ve galiba şehri bombalıyor. Tüm filmlerini izledik ve başımıza gelene bakın. Bombardino Crocodilo gerçek hayata gelmiş. Gel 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 kanka. Gel gel gel. Bir dakika. Şu an perdeler var. Perdelerden dolayı bizi göremeyebilir ama onu size göstermek istiyorum. Bir dakika. Ver kanka kamerayı. Şimdi size Bombardino Crocodilo'yu göster. Oo! Orada yemin ederim şu an gökyüzünde ve şehri bombalıyor. Bakın size gösteriyorum onu. Onu görüyor musunuz?
Bombardiro Crocodilo.
Bombardino Crocodilo gökyüzünde ve tüm şehri bombalıyor.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
İnanamıyorum, çok korkutucu çocuklar. Bombardino Beni görmeden hemen çıkmamız gerek. Çık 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 kanka. Çık çık çık. Hemen hemen bu kapıları her yere kilitlemem gerekiyor. Kapıyı kapa kapa kapa. Bombardino Crocodilo'nun buraya gelmemesi gerek. Yoksa o füzeleri götüme bile sokabilir. Bombardino Crocodilo çok tehlikeli. Onun ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Perdeleri kapa kapa kapa. Oh, tamam, Bombardino Crocodilo artık bizi göremez. Şu an karanlık mıyım kanka? Çünkü şu an her yeri kapattık. Bir dakika, gel gel gel. Umarım Bombardino Crocodilo buraya gelmez. Bombardino Crocodilo'yu nasıl durdurabiliriz? Gece 3'te Bombardino Crocodilo ile ilgili ne yapabiliriz? Yorumlara yazın çocuklar. Gel gel kanka. Bir de şu pencereden bakalım. Çünkü Bombardino Crocodilo uçaktan bir timsah olduğu için şu an evin bu tarafına dolaşmış olabilir. Gel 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 kanka. Şşş, perdeyi açacağım. Dışarıya bakacağız, tamam mı? Umarım burada değildir. Bak kanka, görünüyor mu bir şey? Sanırım yok. Gökyüzünü göster. Tamam tamam tamam. Bombardino Crocodilo henüz bu tarafa geçmemiş olmalı. Çünkü beni görmesi an meselesi. Umarım bu tarafa dolaşmaz. Umarım. Biz kapıyı kilitledik mi? Galiba kapı kilitli değil, değil mi kanka? Bir dakika, gel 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 gel. Kapıyı kilitliyorum. Kapıyı kilitledim. Bombardino Crocodilo'nun artık girmesi imkansız. O gerçekten çok tehlikeli, devasa timsahtan bir uçak. O çok korkutucu. Sokaktan bir ses geliyor. Bombardino Crocodilo sokağıma füze atmış olabilir şu an. Bir dakika bir dakika. Hemen hemen kapıya çıkıyoruz ve Bombardino Crocodilo'yu gerçek hayatta füze atarken kameralara yakalıyoruz. Evet evet, şu an Bombardino Crocodilo sokağımda. Bir dakika, size onu göstereceğim. Size onu göstereceğim. Umarım Bombardino Crocodilo evimi füzelemez. Bir dakika. Şimdi hemen hemen kapıdan dışarı çıkıyorum ve Bombardino Crocodilo'yu size bir kez daha gösteriyorum çocuklar.